Avrupa Birliği Suriye'ye uygulanan tüm ekonomik yaptırımları kaldırma konusunda anlaşmaya vardı. Kararın resmi duyurusu akşam saatlerinde bekleniyor. Yıllardır süren yaptırımların ardından gelen bu gelişme, uluslararası ilişkilerde yeni bir sayfa açabilir. Gözler şimdi Şam yönetiminin vereceği tepkide. ABD Başkanı Trump da daha önce benzer bir açıklama yapmıştı. Suriye'deki insani ve ekonomik krizle mücadelede bu adım neyi değiştirecek, dünya bu gelişmeyi konuşuyor. Şam sokakları insanlar günlük yaşamlarına devam ederken, açık dükkanlarla ve havada seyreden temkinli bir iyimserlikle dolup taşıyor. Yerel halk son kararı tartışıyor. Gün batımında hem modern binaları hem de tarihi mimarisiyle Suriye silüeti daha parlak bir gelecek umudunu sembolize ediyor. Suriye'deki aileler bir toplum merkezinde toplanmış sanksiyonların kaldırılmasının gelecekleri için ne anlama geleceğini coşkuyla tartışıyor. Bir annenin ve çocuğunun umutsuz bakışları topluluk ilan panosunda yeni iş ilanlarını incelerken umut dolu görünüyor.